ABCD çember üzerindeki noktalar. ABCD dörtgendir ama özel adı var. Bir de bu verilen dörtgen aslında bir teğetler dörtgenidir. Henüz teğetler dörtgenin özelliğini bilmiyormuş gibi kabul edeceğiz ve normal bildiğimiz çevre açı yardımıyla soruyu çözmeye çalışacağız. Verilenlere göre alfa kaç derecedir diye söylemiş. Şimdi C açısının olduğu yer yani 100 derece normalde bir çevre açıdır. Karşısında görmüş olduğu B, A, D yayı, yani şu an çizmiş olduğum BAD yayının ölçüsü 100'ün iki katından 200 derecedir diyebiliriz. Aynı şekilde alfanın görmüş olduğu BCD yayı, yani alt tarafta kalan açımızın, yayımızın ölçüsü de alfanın iki katı olan 2 alfa derecesine eşit olmak zorunda. İkisinin toplamı bir tam çember olduğundan dolayı 200 ile 2 alfanın toplamı 360 derece olmak zorunda. 200'ü de karşıya gönderdiğimiz zaman 2 alfa eşittir 160 derece olur ve her tarafı 2'ye böldüğümde alfa açısının ölçüsünü 80 derece olarak bulmuş oluruz. Sorumuzun doğru cevabı C şıkkında olacak. Yalnız burada bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Normalde bu ifade aslında A, B, C ve D dört köşesi de çemberin üzerinde olan bir dörtgen aslında bir teğetler dörtgenidir. Teğetler dörtgeninde bir özelliği var. Burada yeri gelmişken onlardan da bahsetmek istiyorum. Bu teğetler dörtgeninin karşılıklı iki açısının toplamı 180 derece olmak zorunda. Yani A açısı ile C açısının toplamı 180 derece olacak. Aynı şekilde B açısı ile D açısının toplamı da yine 180 derece olmak zorunda. Zaten gördüğümüz gibi 100 karşısındaki açıda alfa topladığımda 180 olabilmesi için alfa 80 dereceydi de diyebilirdik. Bu da ikinci çözüm yöntemi olacaktır. Sorumuzun doğru cevabı C şıkkında mevcut oluyor.